Arkadaşlar, amını siktimin mucize aramasının dördüncü. Bugün bir gram mucize ararsam beni sik. Bugün bir Lewandowski arıyorum. Şu iki paketten birinde Lewandowski çıkmazsa da oyunun ta geçmişini. Lewandowski arıyoruz. Bak mucize değil. Bastım. Heyecanlanın. Tak. McTominay geçmişini sik. Bu nasıl maçın adamı oldu? Bir Rashford, bir Martial olsaydı var ya maçın adamı. O zaman ben Sinan Bolat saçlarını hangi şampiyon? McTominay alacağız burada. Amına koyduğumun McTominay. Defansif orta saha yetmiş bir hız, yetmiş dokuz dribbling, yetmiş dokuz pas, seksen yedi fizik. Yarra. Vida çıksa daha çok sevinirdim amına koyayım. Tak, Vida çıkıyor bir anda. Leva. Ananın ama bunlar kim abi? seksen ikiyi mi alsam ya? seksen iki alacağım ya. Aa, ortalama yükselsin diye seksen iki alacağım abi. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Yine FIFA E A bize çok affedersiniz sik gibi kart bak. Yine affedersiniz. Şimdi hocam mucize arıyoruz. Aramıyorum lan. Arıyorsan beni siksinler. Aram. Walkout gelirse şaşırırım o kadar. Walkout geldi arkadaşlar. Şimdi şaşırmalı mıyım ben? Arjantin ver oğlum. İspanya'nın ana... Kaçma, dans etme bari. Karaktersiz David Silva. Ekmeğini verenleri. David Silva kaç para edebilir Allah aşkına ya? yirmi üç K, yirmi K'ya alıyorlar. Tamam, bunu hemen satalım ya. Çok ufak bir mucizeyi arıyor gibiyiz. Çok ufak. Çok az bir şey ama çok da değil arkadaşlar. Bir tane Lewandowski arıyorum. Belki İ F R Lewandowski gidir. Belki ya. Bak walkout değil arkadaşlar. Bu walkout değilse. Bu arada ben Pa- Aa, Portekiz bak. Amına koyduğumun çocuğu. Portekiz'den çok iyi bir oyuncu var. Tanıyor musun bilmiyorum ama mega paket. Hocam çok aramıyorum mucize ama. Arkada müzik yok ya. Birazcık insanı düşündürüyor. Hocam walkout bak. Amına koydum walkout'unu David Silva'ya veriyorsun. Şaka mısın? Bu kim lan? Stoper. Liverpool. Kim lan bu? Matip, inanılmaz sevindim amına koyayım seni gör. Şunu açayım ilk önce. Dandik olanı açayım. Daha sonra iki tane nadir mega paket. Toti'yi niye saklamıyorsun diyen var. Saklasam ne olacak? David Silva geliyor amına koyayım. Hadi lan. Yalnız bayağı sonuna kadar ilerliyoruz ha. Marcelo mu? Marcelo geldi. Meh. Bu da iki K ediyor. Çık dans et lan Marcelo. Kıvır lan. Bundan hocam bak en çok şeylendiğim bu. Hani hallendiğim diyeyim size. Ananın amına koy. Sonuna kadar gidelim bari. Almanya. Def ofansif orta saha. Mönchengladbach. Aha. Amına koyayım altmış iki hızla seni kim ofansif oynatıyor affeder. Hocam mucize arıyoruz, son paket. İlk defa beş dakika kasa açılımımız oldu. <laughs> Mucize arıyoruz. Bunu bir dahaki haftayla birleştireceğim büyük ihtimalle. Lütfen bir tane daha walkout ver. David Silva'yı sayma. Bir tane ver ya. Oğlum bura nere dayı? Hangi ülke? Davinson Sanchez'i mi verdin bize? Yalnız İ F kart veriyor ha. Mina. Senin Mina koy. on bir tane FUT Champions oyuncusu veriyoruz. Karşında ne veriyor? Nerede lan o? Yani neyse kim veriyorsa versin. Var diye oynatmayacaktım zaten. Var diye o yüzden veriyorum. Hiç üzülmeden veriyorum. seksen altı artı üç tane oyuncu seçim verecek. İnşallah çok güzel gelir. Ya evet ver amına siktirsin gitsinler. Bu çok önemli. Gerçekten en önemlisi buydu. Bugün bugün beklediğim en önemli şey bu. Bak bana her gün Instagram'dan atıyorsunuz. dört yüz otuz üç adlı Instagram sayfasına çıkan biri var. Bir tane Messi, bir tane Ronaldo çıkartmış. Aynı yerde Messi ile Ronaldo var. Bir Son olur, Pogba olur. Bir tane Güzel bir kart arıyorum. Lütfen mucize arıyoruz hocam. Envert'ün no yer ya. Ben bunu saymıyorum. Bu sik gibi bir açılımdı ya. Olmadı. Aa.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız.
Arkadaşlar az önce izlediğiniz videonun bir hafta sonrasındayım şu an. Tam büyük ihtimal bu videoyu bugün atacağım. Perşembe editleyip atabilirsem inşallah. Uykusuzum. Valorant'ta söyledim fakat Valorant'ı yarın atacağım. Dersler inanılmaz yoğun, uykusuz. Böyle hayatın anasını götünden ama buna da şükür. Bugün FUT Champions ve Division Rivals ödüllerimizi alıp Division Rivals'ta büyük ihtimal kötüydük. Aa ne ara geldi? Rashford'u arıyorum. Rush bak mucize falan sikerim mucize. Rashford'u arıyorum. Direkt nokta atışı. Rashford gelmezse, bu arada Rashford forması gelirse Rashford form <laughs> Sikim, iki buçuk saatlik uykuyla durduğum için özür dilerim. İnanılmaz cümleler inanılmaz karıştı. İki buçuk saatlik uykuyla durduğum için böyle cümleler kuruyorum ve bunun için özür dilerim. Rashford gelirse Instagram'dan kırk liraya forma alıp çekilişini yapacağım. Rashford forması. Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım Rashford arıyoruz. Mucize değil. Tak. Oğlum iyi de çıktı ya. Maignan, Denayer iyi. Bu ikili iyi ikililer ya. Alsoma sen kimsin dayı? Denayer yani zaten Denayer yapacağız. Yapacak bir şey yok. Ya siz ipneler ne kadar sapıksın. Rashford arıyorum mucize. Bak iyi geldi. Rashford'u arıyorum mucize. Sikerim mucizesi. Nokta. Amına koyayım böyle işin. Çalhanoğlu inanılmaz yavaş. Oynatılacak gibi değil. Stoper bastı ve Wolves'te oynuyor. Gerek yok. altmış altı hızı. Kalecinin gerek yok. Sen kimsin ama?
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız.
Carrasco'yu alacağız. doksan dört hız, seksen sekiz dribbling, seksen yedi şut. Yani bu hafta galiba meh geldi arkadaşlar. Yorumlara yazarsanız sevinirim. Çok anlamıyorum. Ama bak Rashford'u arıyorum. Sik amını siktiğim. Rashford kime çıkıyor?
Bana çıkmıyor.
Götüne sok. Yılın takımı yar çıkar arkadaşlar. Çok affedersin. Satılanlardan alalım abi. Ya da satılamayan alıp bol paket mi açsak? Arkadaşlar tam yedi tane paketimiz var görünene göre. Mucize aradığımız dört beş tane klas paketler var. İlk önce Skim Sonic. Walkout malkout yok zaten. Buna hayır gelmez bu paketten. Burada duracak.
Bakıyorsun öyle yine mağrur bir.
Dayı sana hafif bir sevindim abi. Nokta atış yapacağım. Siyah Rashford arıyorum. Takım haftanın takımı Rashford. Ne burada duracak? Gayet kaliteli. Hocam sakın sona kadar. Oğlum Gareth Bale sandım ya. Oğlum siz Galler'le herkes hızlı mı amına koyayım? Galler'de sanki bir olay var. Sabah herkes çıkıyor, koşmaya başlıyor amına koyayım. Hocam mucize Rush, siyah Rashford arıyorum. Mucize değil. Messi de olur ha. Dur daha gitme amına koyayım. Daha git. Aa, ya sikeceğim. Bak bana hep bunu yapıyor. Portekizli kaleci veriyor sürekli. Bir Rui Patricio, bir Lopez. Geçen arkadaşlar bir tane siyah paket açılımı şeyi geldi. Haftanın takımı alabiliyorsun. Ondan bir açtı. Şey geldi. Walkout geldi. Portekiz geldi dedim. Aha ananı sikeyim. İ F Ronaldo gelirse dedim. Hayatımız kurtuldu. Gitti Rui Patricio'nun amını siktimin siyah kartı. Hocam siyah Messi arıyorum. Siyah Messi. Hocam siyah Messi arıyoruz. Walkout ver bari. Walkout da yok amına koyayım. Hiç bakmıyorum bile.
Defansif orta saha amına koyduğumun yani gökten Fransız orta saha yağsın. Kanteler, Pogba'lar bize amına koyduğum Matuidi'si geliyor ya. Siyah Rashford Messi. Siyah olmasa da olur. Rashford. Amını sikim niye? Ya niye bu kadar kötü ya? Bu kime çıkıyor ya bu siyah Rashford?
Bana çıkmıyor. Bakıyorsun.
Dayı seninle çok eski hikayelerimiz var, hatırlıyorum ben. Bana bir doksan beş hızlı James olmayan biri lazım. Amına koyayım şu bu. Harbi diyorum bir tane walkout. Brezilya, Neymar. Neymar geldi. Yanlışlıkla tuşa bastım abi de. Hiç istemiyor, o kadar istemiyorum ki ama. Ya bu Renato Augusto geçen bana lazım oldu. Ben bunu yedi bin emine aldım. Orospu çocukları yedi bin emine satıyordu. Bak şimdi iki bine düşmüş fiyatı. Orospu evlat. İyi bir görev gel. Oxlade Chamberlain ha. Ha, ha. Yavşak gülme sikerim ben. Arkadaşlar son paketim. Bok gibi paket açılımı oldu. Keşke bugün Valorant videosu var. Belki onu editlerim. Bok gibi oğlum. Zaten bu walkout gelmezse bir de Rashford da gelmedi. Belasını sikeyim böyle iş. Rashford zor mu abi? Bu da walkout değil abi. Gökten walkout. Amını sikeyim kapının arkasına pusmuş. Dayı bize jumpscare attı amına. Sona sakladığım pakete bak. Bilmeden sonra bok gibi paket saklamış. Fantezi kartlardan birinde Opara çıktı. Novier'imiz kırmızıdan çıktı. Fantezi kartların birinde de Hakimi çıktı. İşte dediğim gibi İ F Lopez çıktı. Carrasco ile Denayer geldi bugün. Yani fena ikili değil, normalde yetmiş sekiz falan çıkıyor böyle üstü, üstte oynayan oyuncular. Denayer'i belki oynatırız ama Fransız kadromuz yok abi. Denayer'i oynatamayabiliriz. Promes kuzenini bıçakladığı için onu rezervede koydu. Ya sen niye kuzenini yavşak, sen niye kuzenini bıçak? Ya bu İpneler ne kadar sapıktır ya. O para götümüze giren çok büyük kazıklardan biri. Bunu kimseye kimyalayamıyoruz. Adam hem Amerikalı hem Amerika'da oynuyor amına. Hemen size bir fut donduran kasası da açayım. Hepsi siktirsin gitsin. Yanlışlıkla no yeri koymuşuz amına. Mağaza çok seri bir tane daha açılım yapıyoruz. Nadir altın paketi. Nadir altın paketi vermiş lan. Ben de daha seksi bir şeyler bekliyorum. İkon görevi falan yaparsam video ile gelir arkadaşlar. Zaten dert etmeyin. Walkout da gelmedi. Böyle kasanda anasını sikeyim. Ver kaleci ver bir tane de. Sağ bek. Carvalho mi? Azpilicueta. Ya bakan bu ne yapıyorsun oğlum burada? Bakan bu hem Çin'desin hem Kongo Cumhuriyeti'nden.
Ya siz ibneler ne kadar sapıksınız.
İki buçuk saatlik uykuyla duruyorum burada. Cenk Hoca'nın kafası gibi. Ya siz ipneler ne kadar sapıksınız ya. Arkadaşlar bu kadro işlerini falan genelde sizlerle beraber yayında hallediyorum. bir Ocak Cuma akşamı büyük ihtimal yayın açacağım. Saat on gibi açarım akşam. Siz de katılarak büyük ihtimal FIFA oynarız. Katılarak destek sağlayabilirsiniz. Artı kadroda da beraber değişiklikler yapıyor. Yani anlıyorsanız anlamıyorsanız susun.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different? Man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo. You gotta take it slow, you can't be a pro, don't waste your time no more. Who the fuck are you to tell me what to do? I don't give a damn if you say you disapprove. I'm gonna make my move, I'm gonna make it soon. And I'll do it cause it's what I